Türk-Alman Yargıtay Başkanları ve üyeleri İstanbul'da bir araya geldi. Toplantının açılış konuşmasında görüşlerini dile getiren Almanya Yargıtay Başkanı Klaus Tolksdorf, ülkesindeki Neo-Nazi davası ile ilgili çarpıcı açıklamalar yaptı. Türkiye'ye son dönemde gelen Alman yargı mensupları üzüntüyle geliyor. Almanya'da korkunç şeyler yaşandı diyen Tolksdorf, Almanya'daki Türk vatandaşlarına yapılan saldırılarla ilgili dava dün başlayacaktı ama ertelendi. Almanya'daki insanlar diyecek hiçbir şey bulamıyorlar. Tarifsiz korkunç cinayetler yaşandı. Aşırı sağ suçlular yabancı düşmanlıklarının fikirlerini sergiledi. Mesleki hayatımın hiçbir döneminde böyle bir suç görmedim. Bu kadar büyük şaşkınlık oluşturan cinayete tanık olmadığım ifadelerini kullandı. "Biz utanıyoruz, Almanya'da bunların olabildiği için utanıyoruz" diyen Tolksdorf, davada Türk ve diğer yabancı basın mensuplarına yer ayrılmaması konusunu da eleştirdi. Yüksek Mahkemenin verdiği karar ile bu olumsuzluğun düzeltildiğini anlatan Tolksdorf, Almanya'da medya temsilcilerinin duruşma salonunda dağılımını fark etmişsinizdir. Türkiye'de de yansımalarını buldu. Burada da tepkilere neden oldu. Türk basın mensuplarına duruşma salonunda yer verilmemesi hayretle karşılandı. Ben de bunu doğru buluyorum. Ancak Alman Yüksek Mahkemesi yabancı basın mensupları için yeni düzenleme yaptı. Bu tartışmalar kamuoyunda da büyük rahatlama sağladı diye konuştu. Tolksdorf, davanın uzun yıllar süreceğini ve hakimlerin bu konuda hata yapmak istemediğini belirterek, duruşmanın tiyatro salonu ya da benzeri bir alanda yapılmasına yönelik tekliflere karşı olduğunu belirtti.